Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün günlerden Arife. Bayram öncesi vloguma başlayayım istedim çünkü bu videonun içerisinde bayramda da neler yaptığımızı vloglayacağım inşallah. Şimdi ben hazırlandım. Aslında bugün annemlere gidecektik, yani onun için hazırlanıyordum. Tam saçımı yapacaktım ki Caner'le annem bir telefon görüşmesi yaptılar ve bize geleceklerini söylediler. Hem daha iyi olur, burada daha rahat ederiz. Çünkü Caner'in kuzeni de geldi Almanya'dan. Yeni evimizi de kendisi de görmüş olur. Burada ağırlamak isterim, çok mutlu olurum. Şimdi onları bekliyoruz gelsinler diye. Caner de sabahtan Mert Aslan'ımızın fotoğraf albümünü almaya gitti. Doğum anında fotoğraflar çekmiştik ve sonrasında hastane çekimi olmuştu tekrardan. Onları aldı geldi ve 3 tane tuvali de oldu oğlumun. O kadar güzel kareler çıkmış ki onu da göstermek için sabırsızlanıyorum sizlere. Çünkü Mert Aslan'la tanışmaya da az bir süre kaldı. O zaman gösteririm albümümüzü de inşallah. Bu arada annemler de geldiler. Nereden anladın diyeceksiniz. Araba sesinden anlıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi ben de onları karşılayayım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hani çimler daha çıkmamış ya.
Çıkmamışlar mı?
Aa, yok da.
Buradan mı gidiyor?
Gel gel buradan.
Buradan girelim gel.
Kedi kumlarımızı da getirmişler. Allah'ım, yastıklarım da geldi. Hoş geldiniz baba.
Evet, yastıkları da getirdik.
Yastıklarımın rengi çok güzel olmuş ya. Biz az bir şey kumaş görmüştük. Böyle yapıldığında daha da rengi açılmış değil mi anne?
Tabii evet açık duruyor bayağı bir.
Kedileri seviyor musun İlkcan? Ben seviyorum. <laughs> Çok uysal.
Buna da çok uysal.
Koy bakalım, inşallah kaymayacak artık.
Ben yastık kılıfı da aldım. 4 tane aldım anne onlardan. 2 salona, 2 buraya.
Güzel.
Bunlar çünkü bayağı sıcaklatıyor yaz ayında.
Güzel.
Bunları kullanıyordum.
Oo.
Nasıl görünüyor?
Havası değişti vallahi. Oo.
Oo, nasıl? O yumuşacık. Otur bakayım anne.
İnşallah kaymayacak artık.
Kaymıyor.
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 Tamam.
Güzel oldu çok.
Oo.
Vallahi rahat oldu.
Güzel oldu. Makramenle de takım oldu.
Makrameyle de uydu. Şimdi benim yastık içi ihtiyacım var.
Güzel.
4 tane aldım ya arkadaşlar. 3 tane daha lazım. Böyle.
Şunları çıkar.
İşte bir tanesini ondan çıkarttım.
Tamam, bunları çıkar. Bunu da çıkar.
Çünkü sıcak böyle batıyor.
Aa, bu kış fermuar çıktı.
Az.
Bunları çıkar, bunları koy. Bunları kaldı.
Bunları koyarız.
Kışın koyarsın bunları.
Kışın onları koyarız. Annemler şimdi aslana bakıyorlar. Uyandırdı çocuğumu, dayanamadı. Birkaç gündür görmüyor tabii. Bu arada şöyle bir uzaktan da göstereyim arkadaşlar sizlere. Kaymıyor. Çok güzel. Oturumu da rahat oldu. İyi ki yaptırmışız. Böyle aksesuarlarla da tamamlarım. Özellikle de halıma da uysun istemiştim. Biliyorsunuz burayı gri değil de bu renk tercih ettim. İlk defa da bu arada bu renkte bir halı kullanıyorum. Gayet güzel oldu. İçime sindi. Mira, kim geldi?
Babaannesi.
<laughs> Tipe bak.
Bak dayının oğlu geldi, dayının.
Uykudan uyandı.
Gel kuzum.
Şaşkın, şaşkın. Tabii sen yoksun bayağıdır anne.
Gel babaanne.
Gene bir şok oldu. Babaanneyi gördü.
Kitap oku. Hep kitap okutuyor bize. Hep.
Kitap dün kendi okuyordu, gördüm Instagram'da.
He, gördün değil mi? Ağzında da emziği var.
Bülü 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 yapıyor böyle. <coughs>
İlkcan abin sana ta Almanyalardan çikolata getirmiş Mira. Hangisini yiyeceksin? Seç bakayım. Ah, çiku çiku.
Hangisini yiyeceksin kızım? En güzelini mi aldı valla?
Oo, en vallahi en güzelini seçti.
En güzelini aldı hem de. En güzelini seçti.
<laughs> Aferin.
Oo. <laughs>
Çiku. Hadi ye bakalım.
Aa.
Çiku.
Karpuz. Almanya'da var mı?
Var ama tadı yok.
Tadı yok.
<laughs> Tadı yok.
<laughs> Sen bir de Türk karpuzunu ye bakalım nasılmış bir görelim. Bir de bir şey soracağım.
Tamam.
Almanya'da en özlediğin şey neydi?
Kokoreç. Kokoreç yemek istiyorum.
Kokoreç. Kokoreç. O zaman en güzel kokoreççiye götüreyim ben seni bugün.
Eyvallah, teşekkür ederim.
En güzel kokoreççiye götüreyim. Şimdi sen Türkiye'nin tatlı karpuzunu bir ye bakalım nasılmış. <laughs> Afiyet olsun. Biz gidiyoruz kızlar.
Nereye gidiyorsunuz? Kokoreç yemeye mi?
Kokoreç istemiş ilk canın canı. Almanya'da en çok özlediği şey kokoreçmiş.
Biz de isteriz o zaman.
Senin canın istemiyor mu? Gece gidiyorsunuz kokoreç yemeye.
Evet. Evet.
Bize de bahane oldu. Siz de istiyorsunuz değil mi kokoreç?
<laughs> Yani artık <laughs> yani biz de yeriz.
Yani biz de isteriz. Çıtır çıtır. Burada da oğluşu sallıyor, vay gülüyor bana Caner yandan yandan ya. <laughs>
Kapıda karşılanıyoruz İlkcan.
Aynen doğru.
İrfan Usta kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Almanya'dan misafirlerimiz var. Bize güzel bir kokoreç. <laughs>
Başım üstüne. Nasılsınız? İyisiniz?
İyi şükür. Sen nasılsın abi?
Sağ olasın kardeşim, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba.
Sana özel bu İlkcan.
Canerler kokoreç aldılar geldiler arkadaşlar, yedik. Anam, hep sürekli yediğimiz bir yer var. Özellikle ben doğumdan sonra neredeyse 3 günde bir yiyebiliyoruz diyebilirim. Çünkü hamileliğimde yiyememiştim. Kokoreçi yasaktı. Şimdi bol bol yiyorum. Bayağı da bir lezzetli yapıyorlar. Bu arada bahçe sulamak bugün bana kalmadı. Çünkü İlkcan bahçemizi suluyor. Göstereyim.
Kolay gelsin.
Bakın.
Teşekkür ederim.
Ay vallahi hadi bahçe sulayanımız da oldu bugün Caner, İlkcan suluyor.
Vallahi elinden aldılar bugün aşkım.
Evet. Olsun ya. Çimlerimizi de göstereyim. Bakın böyle. Şuralarda daha çok çıktı. Buralarda da var ama küçük küçük böyle.
Onu ben sordum. Ağacın gölgesi onlara şey sağlıyormuş. Güzel bir ortam sağlıyormuş. O yüzden daha çok çıkıyormuş ağaç diplerinde. O yüzden ağacın diplerine çok çıktı.
He.
Bakın buralarda birazcık seyrek seyrek ama çıkar inşallah burada da ya.
Seyrek ama kameradan da belli olmuyor. Ben görüyorum aşkım. Küçük küçük var. Biçtiğimizde daha da böyle kendini toparlarmış, çoğalırmış. İnşallah bakalım. Miralinda da enerjisini atamıyor. Az önce suyla oynadık. Islandı her yerimiz, üzerimizi değiştirdik. Hiç evde durmak istemiyor belirli bir saatten sonra. Hep dışarı istiyor.
Hani Aydede nerede? Aydede nerede? Göster.
Sürekli buradan Aydede'ye bakıyoruz. Aydede nerede?
Mira şey yapsana. Ha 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 hapşu.
Evet, çıkar bunu. Hadi bir daha, bir daha yap. Ha ha hapşu.
<laughs> Ha ha ha.
<laughs>
Hapşu. <laughs>
Yiyeceğim ben bu kızı, yiyeceğim ya. Çuku mu? Annemler gidiyor arkadaşlar. Caner bırakacak. Miralinda şimdi kıyameti kopartacak. Bu arada akşam ettik. Bugün çok fazla bir şey çekemedim size. Zaten bayramda da çekeceğim için. Miralinda'yı da mı alsam?
Aslan da kucağında.
İlk Can'a bayıldı aslan arkadaşlar. O kadar rahat ediyor ki kucağındayken. Şimdi dışarıdalar şimdi.
Nasıl
<laughs>
Mira da
Mira da geldi.
Mira'yı da al Caner.
ayakkabı iyi diyor.
Gel gel.
Ayakkabı iyi.
Durmaz o çünkü, biliyorum.
Gel sen de gel. Ayakkabıya gerek yok, gel.
Hadi gel Aslan.
Hadi bakalım, ben de aslanı uyuturum. Oğluşla beraber geçirdik arkadaşlar. Şimdi eve giriyoruz. Biraz esinti var. Miralinda da gitti. Diyorum ya size, böyle bırakmıyor babasını. O kadar çok fazla ağlıyor ki arkasından anlatamam. Yani sizlere bir kere çekeyim, hiç susmuyor hiç. Anam oğlum oğlum bak kafa kaldırıyor bak. Sarı sarı bu oğlan, sarı. <laughs> Bakalım kime benzeteceksiniz 40 videomuzda. Çok merak ediyorum. Çünkü biz ne bileyim herkese benzetmeye başladık sanki. Bana, Caner'e, kayınvalideme, babama böyle benzetiyoruz. Bugünlük bu kadar olsun. Allah, duydunuz mu sesi? Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Birkaç saniye sonra, yani bayram günü, bayram sabahı tekrardan görüşürüz. Neden ağlıyor biliyor musunuz? Karnı tok aslında ama dışarı istiyor, dışarı. Dışarıda ne kadar sessizdi. Sen gezenti mi olacaksın sen he? Ablanla beraber dışarılarda gezecek misin? <laughs> Birkaç saniye sonra yine beraberiz. İkinci günden herkese merhabalar ve iyi bayramlar. Caner kahvaltılık almaya gitti ve geldi.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun? Ay baba ne aldı Mira, ne aldı? Oy, acıktın mı sen?
O tüttü, o tüttü, o tüttü diyor.
Miralinda'nın da yumurtasını koydum. Oturtturmayacaksın anneciğim. Hadi kahvaltımızı yapalım. Şöyle bir güzel bayram kahvaltısı ailece. <laughs> Aç aç babası aç. Çimleri yine bugün göstereyim. Bakın arkadaşlar. Nasıl çoğalıyor bunlar böyle.
Acıkmış mı? Acıkmış.
Miralinda'nın memesinin ucunu kestik. Sabah da uzunca bir konuştuk onunla. Artık vedalaşması gerektiğini söyledim. Şu anda ucu kesik.
Bir şey bak bir.
Meme bitti mi? Bitti diyor memeye. Bitti. Evet bitti. Mememiz artık yok Mira. Onunla vedalaşmalıyız. Çünkü sen artık büyük bir kız oldun, abla oldun. Hadi artık oturttur yiyelim, tamam mı? Yumurtasını da böyle bakın.
Haşladım. Güzelce baharatladım. Çünkü baharatı çok seviyor. 7-8 saat sonrasından tekrardan merhaba arkadaşlar. Sabah kahvaltıda beraberdik. Hatta Miralinda'yı da hazırlamıştım bayram için. Giyindik, süslendik ama sezaryen yerimde, yani kesi yerimde bayağı bir şiddetli ağrım oldu. Birkaç gündür zaten ağrıyordu ama çok hafif ağrılarım vardı. Bugün bayağı bir şiddetlenince Caner de gitmeyelim ailelerimizi ziyarete bugünden, yarın gideriz dedi. O yüzden ben de dinlenmişim. Caner sağ olsun git yat dinlen dedi. Bu saate kadar uyumuşum 7-8 saat. Gece de zaten uykusuz kalıyorum. 2 saatlik uykuyla duruyordum. Çok iyi geldi. Bakmış çocuklarımıza, ikisine de. Miralinda'yı yıkamış, karnını doyurmuş. Sağ olsun, gerçekten iyi ki Caner var. Öyle şimdi kendimi toparlamışken kamerayı da açayım. Sizlere bir haber vereyim istedim. İnşallah yarın daha enerjik bir şekilde olurum. Şimdi bir ağrı kesici içeceğim ki ağrılarım da hafiflesin diye. Kendimi de çok fazla zorlamadım aslında. Neden böyle bu kadar ağrım oldu bilmiyorum. Miralinda'da hiç böyle olmamıştım. İkinci sezaryen diye mi artık bilmiyorum. Aslında sezaryanın 7. gününden sonra ağrım pek fazla kalmamıştı. Ama bugün bayağı bir ağrıdı. Oğluşla Caner de geziyor şimdi evin içinde. Bir de bir üşüme geldi bana. Ceket giydim, çorap giydim ayağıma. Öyle. Şimdi akşam saatleri oldu. Birazcık daha burada oturup dinleneyim. Sonrasında da çocukları uyuturuz zaten. Yani yarın yine beraberiz arkadaşlar. Ailelerimizi ziyarete gideceğiz. Yani normalde hiç böyle ikinci güne sarkıtmazdık ama rahatsızlığımdan dolayı ikinci güne sarktı artık. Olsun, sağlık olsun da en önemlisi o gerçekten. Arkadaşlar hayatımın en ama en kötü gününü şu anda yaşıyorum ve en kötü bayramımı. Of. Nasıl ne diyeceğim ben şimdi?
Arkadaşlar dün akşam annemizi, yani Tuğba'nın annesini acile kaldırmışlar. Biz de ne olduğunu öğrenmek istedik. Önce menenjit teşhisi koymuşlardı. Yani menenjit olduğunu şüpheleniyorlardı.
Şüphelenmişler.
O yüzden acile kaldırdılar. Daha sonra bir MR çekildikten sonra beynine pıhtı attığı anlaşıldı ve acile yoğun bakıma kaldırıldı. Biz de şimdi oradan geliyoruz. Yoğun bakıma girdi. Daha sonrasında Sağlık Bakanlığı'ndan aradılar. Bir de annemizin Covid testi de pozitif çıktı.
Covid.
O yüzden apar topar hemen şeyden çıkarttılar. Yoğun bakımdan çıkartıp Covid yoğun bakımı varmış.
Covid yoğun bakımını aldılar.
Covid yoğun bakımını aldılar. O yüzden Covid yoğun bakımına da ziyaretçi ve refakatçi almıyorlar. O yüzden biz de yeni geldik eve ama tekrardan gideceğiz arkadaşlar. Neyse artık hastanenin önünde falan bekleyeceğiz.
Şimdi ben toparlayayım mı? Caner hızlı bir şekilde anlattı size. Biliyorsunuz ki ben bayramın birinci günü hiçbir şey yapamadım. Kesiyerimdeki ağrıdan dolayı o gün aslında aile ziyaretlerinde bulunacak. Görüntülü konuştum ailelerimizle, annemle. Gayet iyiler. Hatta kurbanla kestikleri için etleri parçalıyorlardı.
Oh, sonrasına akşamına da annemin haberi geldi.
Gel bakalım.
Acile götürüyorlar diye. Cümlelerimi de tam toparlayamıyorum. Kusura bakmayın. Bir anda kısmi felç geçirmiş aslında. Böyle kolu tutmamış, bacağı tutmamış. Ya bir anda olmuş her şey. Acile götürdüklerinde belinden sıvı alınmış, tomografi çekilmiş. Onların sonucu temiz çıkmış. Kan tahlilleri yapılmış, idrar tahlilleri yapılmış. Yani sonucu temiz çıkmış ama menenjitten şüphelenmişler. Bugün de gittik işte <laughs> annemin yanına ve Covid testi de yapılmıştı. O da pozitif çıktı. MR'ı çekildi. Bayağı bir beynindeki damarlar tıkanmış. Yani ameliyat olunabilecek, ameliyat da olamıyor. Çünkü bayağı geç kalınmış. Nasıl oluyor o da bilmiyorum. Çünkü bir anda olan bir şeye nasıl geç kalınabiliyor anlam veremedim. Şu anda kaldığı hastanede İzmir Buca Kadın Doğum Hastanesi. Doktorlar güzel ilgileniyorlar sağ olsunlar. Yani biz de sadece bugün gördüm. Yanına da giremiyoruz zaten Covid yoğun bakımında kaldığı için. Dualarınızı eksik etmeyin lütfen. Bol bol dua gönderin bize. Çünkü beynindeki tıkanıklık hem yürüme hem de konuşma merkezini etkiliyormuş. İnşallah iyi olur. İnşallah güzel haberler alabiliriz. Yani böyle.